Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çizdiğim resimleri gösteriyorum. İlk önce de burada bir tane oyuncağımız var. Sonrasında burada bir kız var. Bu kızdan çok çizdim. Neden? Çünkü kendimi denemek amaçlı çizmiştim. Sonrasında bir tane çiçeğimiz var. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel bir çiçek. Sonrasında o aynı kızdan bir tane daha var. Kendime denemek için demiştim. Burada gördüğünüz gibi birazcık daha güzel çizmişim. Sonrasında burada bir tane kızımız var. Güzel. Şapkalı falan. Sonrasında burada bir tane daha kızımız var. Eynekli. Bir de bu kızımız kafasını omuzun üstüne koymuş. Saçı daha daha güzel. Burada aynı kızın saçının gözünün üstüne düşen kızın bir başka modeli. Burada gördüğünüz gibi daha güzel çizmişim. Sonrasında bu da güzel ve çizimlerimden biri. Çok severim bu çizimimi de. Dudağı falan çok güzel. Sonrasında burada da bir tane kız var. Bunu da YouTube'dan çizmiştim. Güzel. Ve burada bir aslanımız var. Aslan. Çok güzel. Aa, bitirmişiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.